Görülmemiş bir matem tüm yurtta gece gündüz devam etti. Türk milletinin her ferdi onu kaybetmenin acısını yüreğinde hissetti. 1938 yılının Kasım ayı. Sabah saat 9'u 5 geçe. Türkiye o gün yağmur yağmadan ıslandı gözyaşlarıyla. Dolmabahçe Sarayı'nda ebediyete irtihal etti Mustafa Kemal Atatürk. Ankara Radyosu spikeri ağlayarak duyurdu haberi. Dolmabahçe Sarayı'nın koridorları "Bak bir tarih göçüyor" sözleriyle yankılandı. Aynı anda tüm yurt sessizliğe büründü. Naaşı 16 Kasım'daki tören sonrası katafalka konuldu. Ulu Önder'in naaşının üzeri Türk bayrağıyla örtüldü, güllerle donatıldı. Genci yaşlısı Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna saygı geçişi yaptı.